Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi tabii çok genç bir baristasın. Kahveyle ilgili o çalışmaları konuşacağız ama öncelikle bir burayı tanıyalım, markamızı. Ne zaman kuruldu burası, neredeyiz, ne kadar süredir hizmet veriyoruz onu bir paylaşalım. Burayı bir tanıyalım.
Şöyle 6 ay önce açıldı kafemiz. Yeni.
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz? Böyle geniş, ferah bir yer.
Yani şöyle 50 masamız var.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim sizlere.
Hı hı.
Sandalye sayımız yeterince fazla.
Fazla.
Evet.
Gün kaçta başlıyor, kaça kadar hizmetimiz var?
Şöyle sabah 8'de açılıyor normalde işletmemiz.
Hı hı.
Gece 12'de kapanıyor.
Yoğunluğunuz ne zaman artıyor?
Yoğunluğumuz akşam saatlerinde daha yoğun oluyor.
Daha artıyor.
Evet.
Şimdi tabii yeni nesil kahve mi deniliyor? Doğru söyleme bu değil mi?
Evet. Evet.
Neler var yeni nesil kahvede, ne anlıyoruz, neler sunuyoruz?
Yani şöyle üçüncü nesil demleme olarak kahvelerimizde şu an yoğunluğumuzdan dolayı olmuyor, sirkülasyondan dolayı.
Hı hı.
Ama onun harici French Press'te yine çeşitli kahveleri hazırlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok Chemex veya 60 değil de espresso bazlı içecekleri tercih ediyoruz.
Hı hı. Orada kendi arasında tabii ayrılıyor. Şurada masamızda iki sunumunuz var.
Evet.
Özellikle tabii size de özgü bir sunumunuz var değil mi? Çok beğenilen neler?
Evet. Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim.
Şöyle normalde espresso cupcake diye bir içeceğimiz vardı.
Hı hı.
Dışı kurabiyeliydi. İçerisinde kahve espresso şatını çekiyorduk.
Hı hı.
Fakat Tokat'ta da temin edemedik dışını yapan, kurabiyesini yapan biri.
Hı hı.
Ama inşallah ileride yine tekrar getireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Onun harici kendi içeceklerimiz olarak da zebra mokamız var. Yumuşak içimli sütlü, hafif tatlı kahveler.
Hı hı.
Yine aynı fındıklı Hindistan cevizi çeşitlerimiz de var.
Daha da üzerine koyacaksınız.
İnşallah.
Bundan eminiz. Biz de bu yolculukta size başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Afiyet olsun.